Selamlar millet, ben Can. Football Manager 2021 için çektiğim ilk video olabilir sanırım bu. Biliyorsunuz uzun bir süredir yoktum. Askere gittim, vatani görevimi yaptım ve geldim. Şimdi FM21 için içerikler üretmeye tekrardan başlayacağım. Umarım bu videoyu görürsünüz. Bildirimi düşer. Çok uzun zamandır olmadığım için bildirim düşeceğini zannetmiyorum ama beğenip yorum atarsanız diğer kişilerin de videomu görmesini sağlayabilirsiniz. Kanal için bazı kararlar aldım. Askerdeyken de kanalı takip eden arkadaşlardan bir kişiyle görüştüm. Kariyer yapmayı olabildiğince düşünmüyorum. Çünkü kariyerler çok izlenmiyor. Transfer sezonu bitince kariyerin izlenmesi bırakılıyor. Herkes transferlerle ilgileniyor. Ben de bu doğrultuda farklı video konseptleri oluşturup daha çok taktik üzerine gitmeyi düşündüm. İlk videoyu da bu yüzden taktik üzerine FM21 için kendimin yapmış olduğu bir videoyla başlamak istedim. Facebook grubumuz için hazırladığım bu 4-2-3-1 taktiğinde bayağı başarılı oldum. Şimdi size onu tanıtacağım. İndirme linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Diğer taktiklerimiz için de fmtaktik.com adlı web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Çok da uzatmadan yorumlarınızı, like'larınızı bekliyorum. Bu benim için çok önemli. Abone sayısı az biliyorsunuz. Var olan kişilere bir bildirim gitsin. Videodan haberler olsun. Hücum ağırlıklı oynuyoruz arkadaşlar. Kısmen Gegenpress, kısmen pas oyunu diyebiliriz. İkisinin harmanlanmış hali. Ters ayaklı kanat oyuncusu, gizli forvet, ofansif oyun kuracağım. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Şu oyuncu daha çok merkeze giriyor. Ya da asist özelliğiyle öne çıkarken gizli forvet ve ters ayaklı kanat oyuncunun bindirmeleriyle ceza sahası içinde kalabalık olmayı amaçlıyoruz. Ayrıca iki yönlü oyun kurucu da ofansif oyun kurucumuza burada destek oluyor ve pas opsiyonları yaratıyor. Yani gizli forvet şuraya geliyor, bu buraya çıkıyor. Şöyle bir üçlü pas opsiyonu yaratıp bir anda arkaya açıp ters ayaklı kanat oyuncusu ya da yaratıcı forvetimizi golle buluşturmayı amaçlıyoruz. Defans oyun kurucu da savunmadan oyuncu pasör stoper kullanmadığımız için top çıkartmaya yarıyor. Kanatlarımız hücumcu. Normalde hücum ağırlıklı bir taktik için 2, 4, 6. 4 ila 6 derler zaten. Bizim taktiğimizde de 6 şey var. Bunu bilmeyenler için kısaca açıklayayım. Hücum ağırlıklı için 4 ila 6, pozitif futbol için 4 ila 5, dengeli için 4, temkinli için 2'dir. Hücum rolü vermeniz gereken oyuncu sayısı, yoksa taktikte bazı sıkıntılar olabilir. Bireysel rollere çok detaya girmeden şöyle kısaca göstereyim. Dikine pas, riskli, çok şut, mevkiden bağımsız, sıkı markaj. Bunları şöyle göstereyim. Hepsini tek tek okumayayım size arkadaşlar. İsteyenler videoyu yavaşlatıp buraya bakabilir. Zaten çoğunuz direkt şu an videoyu kapatıp indirme linkine geçmiştir diye düşünüyorum. Ama geçmeyenler şanslı çünkü oyuncu tiplerini anlatacağım birazdan. Ne tarz oyuncular lazım bu taktikte. Topa sahipken geniş alanda oynuyoruz biraz. Sol bek ve sağ bek ileri çıkmasını istiyoruz. Kanatları kullanmasını ve göbekten oynamamızı, tempoyu yüksek, rakip savunmanın üstüne git, daha yaratıcı oyna. Üçüncü bölgede ise oyuncularımızı özgür bırakıyoruz. Eğer burada yaratıcı oynayı seçmeyip, mesela bilinen bir hata söyleyeyim size, çok yapılan. Burada daha disiplinli oynayı seçip Buradan atıyorum rakip ceza sahasında paslaşarak giri seçerseniz oyuncularınız sadece rakip ceza sahasında paslaşarak girmeye çalışır. Böylelikle kendi bireysel yeteneklerini kullanamazlar. Paslaşarak içeri giremezlerse de gol bulamazsınız arkadaşlar. Hani nasıl diyeyim, paylaşıyorsunuz ya gruplarda böyle 60 şut çekmiş, bir gol atmış ama rakip iki kere gelmiş iki gol atmış. Bunun sebebi bu. Yaratıcı oynayı seçtiğinizde gene buradan bir şey seçerseniz de örnek veriyorum ben şu şekilde seçtim diyelim. Oyuncular öncelikle paslaşarak girmeye çalışır. Giremezlerse rakip ceza sahasında yaratıcı oynamayı dener. Bu daha sağlıklıdır ama oyuncuların gene yaratıcılığını bize kısıtlamış olursunuz. Eğer ki büyük takım çalıştırıyorsanız, yani oyuncu kadronuz ortalamanın üzerinde oyuncularsa 3. bölgede özgür bırakın adamları. Nasıl gol, yani golü atsınlar, bırak nasıl atıyorsa atsın. Hani çok mühim değil. Geçiş oyununa gelirsek. Direkt karşı prese başlıyoruz. Topu kazandığımız anda kontraya çıkıyoruz. Kalecinin de hızlıca topu stoperlere vermesini istiyoruz. Bu kadar. Yani Gegenpress'in temelini oluşturuyor. Top rakipteyken ise rakibe baskı hattını tam dipte değil bir tık geride yapıyoruz. Savunmayı da ne çok önde ne çok geride yapıyoruz. Mesela gene bilinen bir hata. Savunmayı buraya çekip şunu tiklemezseniz arkadaşlar hızlı oyuncusu olan her takım size gol atar. Eğer burada çekip gene bunu tiklerseniz de bu sefer aradan top atabilen, hani böyle yaratıcı oyuncusu her takım size gol atar. Bunlar önemli şeylerdir. Mesela savunma genişliğimiz dar. Yani rakibi kanatlara itiyoruz. Bunun sebebini de birazdan açıklayacağım. Stoperlerimizi güçlü stoperler tercih ediyoruz. Neden? Rakipleri kanada atarsak bize sadece orta kafa golle gol atabilirler. Orta açtırdıklarında da ise uzun stoperlerimiz kafayı vurup topu uzaklaştıracak. Daha sıkı pres, bunlar klasik zaten savunmayı önde çektiğimiz için yaptığımız şeyler. Şimdi gelelim taktiğin sonuçlarına. Ben şimdi kendi kariyerimden göstereceğim. Şu an yeni sezonda da devam ediyorum. Şöyle göstereyim yeni sezonunu. Takır takır gidiyoruz. Milan'ı 6-3 yendik. 1-1, 3-3, 0-0. Yabancı kuralı biraz elimizi bağladı. Geçen sezon ligi kazandık. Türkiye Kupası'nı kazandık. UEFA Avrupa Ligi'ni kazandık. Hatta şöyle mesela Lazio'yu 6-4 yenmişiz. Galliano 3 gol atmış. Mustafa Muhammed atmış. Milan'ı 1-0 yenmişiz Mustafa Muhammed'in golüyle. Başka öyle epik maç var mı? Bakın Salzburg maçı var. 4-3 bitmiş. Güzel bir sezon oldu benim için. Keyif alarak oynamıştım. Hemen Süper Lig'deki durumu da göstereyim. Geçmiş. Geçmiş değil. Turlar. Şöyle. Rahat bir şampiyonluk alamadık. Fenerbahçe'yle kafa kafaya gittik. Abi bunda biraz sezon sonuna doğru rotasyon da yaptım. Mesela şurada görürsünüz. Bakın. 5-3'lük maç bakalım. Ozan Favor, Hüseyin Türkmen stoper ikilisiyle çıkmışım. İleride Halil Arda falan oynadı. Hani rotasyonlar yaptım sonlara doğru. Onun da etkisi var. Oyuncu formlarını göstermek istiyorum ama şimdi yeni sezona geçtiğim için gösteremeyeceğim onları. Ama yeni sezonda bile Mustafa Muhammed'in 16 maçta 17 gol attığını şöyle görebilirsiniz. Evet, Mustafa'dan başlayalım. Geçen sezonun etkili oyuncularındandı. Şöyle geçen sezonunu açalım Mustafa'nın. Toplam 16 maça çıkmış Mustafa Muhammed. 22 gol, 6 kez de maçın adamı olmuş. Müthiş bir istatistik bence. Bu 22 golün 19'unu ligde, 4'ünü kupada atmış. Gene müthiş bir başarı. Neden bu kadar az maça çıktı diye sorarsanız da Pardon. Şu ikisi birleşik. Özür diliyorum, özür diliyorum, özür diliyorum. Devre arasında transfer ettiğimiz için ikiye ayırmış burayı. Toplam ne yapıyor? 27 maçta 29, 31 gol. 27 maçta 31 gol gibi müthiş bir başarı sergilemiş. 9 maçta 8 gol attı. Zaten yılın oyuncusu mu bir ödül kazandıydı, tam hatırlamıyorum şu an. Harika bir sezon geçirdi Mustafa. Ondan sonra şuradan transfer geçmişine gidelim. Sattığım oyunculara bakacağım. Falcao filan. Falcao'yu da kullandık çünkü geçen sezon. Da Feghouli. Feghouli de bayağı bize verim sağladı geçen sezon. Onu da gösterelim. 23 maç 7 gol 12 asistle oynamış. Totalde ise 38 maçta 11 gol 20 asist bir performans sergilemiş Sofyan Feghouli. Ondan sonra Yedlin'i kullandık. Yedlin'i de göstereyim. Önce sattıklarımı göstereyim, sonra kulüp içerisindekileri göstereceğim. Bunları mecburiyetten sattım biraz şeyden dolayı. Yabancı sınırından dolayı. 15 maç 4 asist. Totalde ise 19 maçta 5 asist. Esas sağ bekimiz şeydi, Omar'dı. Omar'ı kullandık. Burada göremiyorum Falcao'yu falan. Onları ben hala şey yapamadım ya. 19 yaş altına attıydım. Atamadım mı hala? Serbest bıraktıklarım orada görünmüyor, tamam. Tamam. Serbest bıraktıklarıma da sonra bakarız. Geri kadromuza dönelim. Geçen sezon devre arasında Galeano'yu aldık. Rotasyonda oynasın diye. 12 maç, 19 maç, 12 gol, 6 asist solda oynattık. Gene Onyekuru'yu gösterelim. Geçen sezon bayağı verim aldım. Toplamda gene bunda ikili olarak baz alıyoruz. 24 maçta 18 gol, 8 asistle oynadı Onyekuru. Omar'a bakalım. Omar ise geçen sezonu 19 maçta 7 asistle tamamlamış. Orta sahada Emre Kılıç bayağı güzel işler yaptı kulübeden girip. 23 maç, 2 gol, 8 asist. Yani takımdaki herkesten hemen hemen verim alıyorsunuz. Belhanda keza öyle. 10 asist, 5 gol. Ondan sonra başka geçen sezon kullandığım kim var? Umut Meraş geçen sezon bizde miydi? Yeni mi aldım? Bizdeymiş. 13 maçta 1 asist yapabilmiş. Umut'tan mesela verim alamamışım bak. Saracchi'ye bakmamız lazım. Ondan sonra başka göstereceğim. Arda'yı göstereyim mesela bakın. Arda yedek bir oyuncu. 24 maçta süre almış totalde. 7 gol 9 asist. Hani Arda'dan bile verim alabiliyorsunuz bu taktikte arkadaşlar. O yüzden taktiğimiz gayet güzel. Şimdi gelelim oyuncu tiplerine. Taktikte ne tarz oyuncular kullanılmaya. Şu Saracchi'ye de bakacağım. Saracchi. Nasıl yazılıyordu lan onun ismi? Saracchi'yi Lazio'ya satmışlar. 25 maçta 2 gol 6 asist yapmış Saracchi. Güzel. Şimdi taktiğimize geri gelelim.
Videoyu hala kapatmamış olanlara teşekkür ediyorum. Bir like, yorum atarsanız da çok makbule geçer. Ben kendi kendime konuşmuyorum değil mi? Kayıt alıyoruz. Evet, alıyoruz. Şimdi gelelim. Çok sıcak Antalya. Yanıyor. Oyuncu tiplerimize. Forvetimiz için özel bir tiplemeye gerek yok. Vurduğu gol olsun yeter. Hani Gomis, Diagne, Mustafa Muhammed. Yani armut piş ağzıma düş golcüleri vardır ya, böyle alıp gidip gol atmak yerine ceza sahası içi golcüsüdür. O tarz golcüler lazım. Mario Gomez. Hani böyle oyuncuyu sırtına alıp götürmekle falan uğraşmayacak. Direkt topu ayağına verdiğiniz anda o vuracak ve golü yapacak. O tarz tipler daha faydalı oluyor. Gizli forvet içinse ofansif... Ha bakın onu da göstereyim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nerede o çocuk? Diego. Geçen sezon transfer ettim. 10 milyon euroya 31 maç 10 gol 9 asist. Toplamda 46 maç 17 gol 14 asist. Profiline bakın. Öyle çok üst düzey bir profili yok. Ama aldığımız verim ortada. Bu sezon ise 18 maçta 3 gol 5 asist. Bu sezon fazla verim alamamışız kendisine. Gizli forvet rolünde oynattığınız insan ise biraz daha Taliscavari bir oyuncu olması lazım. Yani ceza sahasına girdiğinde gol vuruşu yapabilecek adamlar. Uzaktan şut olan, yani skoreriniz. Mesela Yusuf Yazıcı burada çok güzel oynuyor. Hakan Çalhanoğlu inanılmaz iş yapıyor. Şöyle göstereyim ondan. Milli takımımızda. Geçen sezon muydu? Yok. Ben ne zaman bu takımı başlamıştım? Hah. Bakın Avrupa Şampiyonası'nda İngiltere'yi yendik 2-1. Ukrayna'yı yendik 4-3. Biraz da kura şansımız da gitti ama Avrupa Şampiyonası yaptı bizi bu taktik. Milli takımda Hakan Çalhanoğlu özellikle çok iş yaptı bu taktikte. Gelelim ters ayaklı kanat oyuncusu. Bildiğiniz Onyekuru işte. Onyekuru, Galeano. Yani buraya gidip de Feghouli tipi, Quaresma tipi bir adam koyarsanız verim alamazsınız. Buraya koyduğunuz adam forvedimsi bir kanat olması lazım. Skorer bir kanat olması lazım. Burada ise tam tersine biraz da oyun kurucu. Yani şey yapabilirsiniz bakın, bu oyuncu ararken hani mevkiyi seçiyoruz ya, işte sağ kanat, sol kanat falan. Şöyle girdin. Oyuncular dedin. Yeni arama dedin. Sallıyorum. Mevkisini sağ açık yaptın. Burada sağ açık yapıp ofansif oyun kurucu yaptığınızda istediğiniz tarzda bir oyuncu çıkmıyorsa şu ikisini seçin. Hiçbir şey yapmayın. İkisini de birden oynayabilen oyunculara bakın. Bu size uygun oyuncuyu söyleyecek. Yani biraz daha oyun kurma becerisi yüksek oyuncular. Ayağa pas yapacak. Teknik oyuncunuz burada olacak. Gene aynı şekilde Dok ve iki yönlü oyun kurucu. Ben Dok'ta Emre Kılıç'ı oynatıyordum genelde. İki yönlü orta sahada ise Belhanda falan oynuyordu. İkisi güzel ikili olmuştu. Taylan'ı sattım. Kendisi gitmek istedi. Bu iki oyuncunuz da pasör olacak arkadaşlar. Hani temel niteliği pas yapabilmesi. Özellikle iki yönlü oyun kurucusuna biraz para verip biraz da bir tık böyle yaratıcı bir oyuncu olursanız şuradaki oyuncunuzun yükünü bayağı hafifletiyor. Hani zaman zaman dedim ya, şu üçlü şurada oluyor. Buradan bir top atıyor şöyle. Bu bomboş karşı karşıya kalıyor. Dokunuyor, gol oluyor. Hani buradaki oyuncunuzun biraz daha teknik olması lazım. Kanat bekleriniz klasik. Orta açabilen bekler olması lazım. En iyi örnek Caner Erkin. Deli gibi orta açmasını isteyeceksiniz kanat bekinizden. O yüzden kanat bekleriniz Caner Erkin tipinde Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Hakan Balta da sol bek, Caner Erkin de sol bek. Yani ikisi aynı tip değil. Anlatabiliyorumdur umarım. Hani Hakan Balta biraz daha stopere yönelik sol bekken Caner Erkin direkt ofans, yani şuralarda oynamayı sever, şuralarda oynamayı seven sol bek tercih etmeniz daha faydalı olacak. Stoperlere gelirsek ise stoperleriniz kesinlikle ayağa pas yapsın falan fistana gerek yok arkadaşlar. Bildiğiniz barzo stoper lazım, böyle vurduğunu kıracak. Ben geçen sezon kimi kullandım? Maksimovic'i kullandım. Canavar gibi iş yaptı aslanım benim. 16 maçta bir gol oynamış, atmış ama önemli olan gol değil stoperde 7-16 ile oynamış arkadaşlar. 7-16 hiç küçümsenecek bir rakam değil. Devre arasında geldi çünkü Marcao ve Luyindama gitmek istedi. Geçen sezon onları sattık. Hemen onu da göstereyim. Luyindama'yı ucuza sattık da Marcao'dan iyi para kazanmıştım. Hop, geçen sene göster oğlum. Mesela Marcao geçen sezon kaçla oynamış bize sattığımız sezon? 7.32 ile oynarken göndermişiz. Luyindama'yı ise 7.20 ile. Yani stoperleriniz barzo olmalı arkadaşlar. Böyle vurduğunu kıracak pis stoper olması lazım. Mesela diğer bu iki oyuncuyu sattıktan sonra kullandığım diğer oyuncu da Başila diye genç bir Fransız yıldız. Ucuza aldık bunu da. 600 bine aldık. Şu anki değerine bakın arkadaşlar. Öyle Wonderkid listesinden adam almakla olmuyor bu işler işte. Gerçek scouting budur. 6.99'da oynamış ama ben bu çocuğa güveniyorum. Daha genç olacak. Şimdi stoper, savunmamızın iyiliğini ne ispatlar? Kaleci. Yani gol yemediğimiz maç sayısı. Hemen şöyle bakalım. Şunu Süper Lig yapalım. Şimdi ligin ilk yarısında Muslera olmadığı halde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Herhalde şurada devre arası gelmiştir. Şubat'ta geliyor gibi diye hatırlıyorum. Hadi şunu da say 9. Başakşehir'le başka maçım var ama yok. 8. İlk yarıda 8 maçta gol yememişiz. Ligin ilk yarısında. İkinci yarısına bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ligin ikinci yarısında da 7 maç. Totalde 15 maç. Yani bir sezonda böyle kaç maç oynayan? 40 maç oynayan. Yaklaşık %50'sini gol yemeden kapatmışız. Ha, gol yediğimiz maçlara da bakın mesela 5-1. Golü ne zaman yediğimiz önemli. 51. dakikada yemişiz ama 6, 20, 42, 3. Yani 4-0 iken yemişiz golü. Büyük ihtimalle ben bu maçta rotasyon yapmışımdır. Anlatabiliyor muyum? Oyuncu değiştirmişimdir. Keza 86'da yemişiz. Bakın 3 oyuncu 3-0, 4-0 yakalamışız. Büyük ihtimalle gençleri oyuna almışımdır. Öyle gol yemişiz. Hani savunmanız taş gibi oluyor. Taktiğimiz çok güzel. Web sitesinde aşağıda açıklama linkinde Altın Ordu'yla da denedim ben taktiği. Enis Destan Show yaptı orada da. Bayağı başarılı olacağınızı düşünüyorum. Bu tarz taktik videolarının yanına oyuncu yolu videoları da çekeceğim arkadaşlar. İşte simülasyonla bırakıp işte Wonderkid oyuncuların kendi başına nereye geldiği, ne özelliklere geldiği gibi videolar da olacak. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı, like'larınızı Atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.